Olamaz dostum. Olmuyor. Beni niye yakaladın lan? Neyse. Of ya, buradan kaçmam yok mu benim? Ben kime danışmalıyım? Gideyim. Bakalım ne olacak? Öleceksiniz lan. Öleceksiniz. Ne oluyor lan orada? Aa geliyorlar. Aa geliyorlar, vallahi geliyorlar. Aa. Of. Of. Yardım et. Yardım et. Lütfen yardım et. Teşekkürler. Lütfen yardım et. Dostum bana yardım etmelisin. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapmalıyım dostum? O erkek. Ah. Oğlum. Git. Ah, ah, ah. Sikildim galiba, ölüyorum. Koru, öldür onu. Alın lan siz amına koyayım. Ah. Oh, bana ne sıkıyorsunuz oğlum? Yarım saat yarrak gibi bana sıkıyorsunuz lan. Amına koyayım lan, bok çuvalı gibi düşüyorsunuz. Oh. Buradan kaçmalıyım. Buradan kaçmalıyım. Buradan kaçmalıyım. Hemen hemen. Gel gel gel. Vallahi da billahi da kaçtım. Teşekkürler Duru. Unutmayacağım bu iyiliğini. Abi araba çalışmıyor. Ne yapmalıyım? Bu arabanın anahtarı yok ki. Öf. Neyse yürüyeyim bari azıcık. Of ya, beni de bu lanet yerden yaptım ya. Sikim presyonunuzu ya. Suçsuz yere beni buraya koydular ya. Suçsuz yere ya. Ben gidiyorum. Bir daha da gelmiyorum.
Ölmek üzere. Hadi bakayım. Yemin ederim kurtuldum ya. Oh ya. O Memo da ne yapacaksa yapsın lan. Yemin ederim sikimin taşağı gibi durdu. Her gün, her gün osur osur yanımda uyuyordu lan. Bıktım lan ondan. Kaçsın sonunda. Oh, lanet çocuktan kaçmayı başardım. Aslında yaşı biraz büyük ya. Değil mi? O kim lan? Polis değildir inşallah. Aa, aa, Allah polis, Allah polis. Aa, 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 help, aa, ananı avradını amına koyayım. Aa, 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 vallahi yemin ederim gelme ya. Tamam oğlum, benim suçum yok. Aa, bu arabayı kullanabiliyorum. Yeah, hadi gel buraya. Yapma bunu bana, yapma bunu bana. Yapma sakın, sakın. Aa, kaçacağım ulan, kaçacağım, kaçacağım. Evet, o lanet polisten kaçmanın yolunu buldum. Artık beni kimse yakalayamaz. Özgürlüğe gidiyorum. Ah, geldi lan. Dur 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 dur. Hadi bakayım, kaçacağım buradan. Kaçıyorum. Allah kahretsin, kelepçeliyim ama neyse. Ben böyle de kaçarım. Lütfen osurmayınız beyefendi. Ya size ne ya? Oğlum lan bana taktığınız gözlüğe de ne oldu lan böyle? Hemen ederim. Ah, ah ne oluyor lan? Oğlum ah. Ah, nereye düştüm? Oğlum osurmakta mı ceza lan? Osuruyorum oğlum yatakta. Bana ne lan istediğim kadar. Bunlar pırt polisi çıktı lan. Ne yapıyorsunuz ama da? Oğlum o sikimin taşlarını oğlum. Oo, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim beyefendi. Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim. Hadi bakayım bay bay. Hadi bakayım bay bay. Hadi hadi. Hadi ben gider. Allah kahretsin. Ben böyle şey. Lütfen bana yardım eder misiniz? Bana yardım edin. Oğlum ben deli sarhoş biriyim sanırım. Bana yardım edin. Yardım etmeyin. Benim bir sürü şeyim var lan. Hepinizi diyorum. Bu gerizekalı buradan mı kaçtı? Lan ben de kaçacağım. Onun yanına gelip onu öldürmeye çalışacağım. Kaçabilirsem. Kadar yıl sonra buraya kadar. 7 yıl lan. 7 yıl amına koyayım. 7 yıl lan. 7 yıl.
Merhaba polis kardeş, ne yapıyorsun? Ben bu adamları vuruyorum lan, görmüyor musun mal? Aa! Ha, ben de senin peşindeyim lan mal. Sen benim suçum. Lan hayvan herif, niye adamlara sıkıyorsun lan? Aa! Sana ne oğlum, sana ne? Öleceğim lan! Ben de amına koyacağım, gel buraya. Gel oğlum. Beni çıldırttın oğlum sen. Sen beni çıldırttın oğlum. Beni katledeceksin. Şimdi aha da böyle. Yazık lan. Oğlum ben nasıl çıkayım lan şimdi? Nerede kaçtı? Nerede kaçtı? Bir şey söylesene sana amına koyayım. O adam nereden kaçtı? Oğlum bu yatak herif nereden kaçmayı başardı lan? Bu adama bak, bu adam bize kaçıyor. Oğlum ya insan nedir? Oğlum nereden? Aa, bu ne lan? Aa, yemin ederim ben salağım. Ah, ah yavrum. Oğlum çok acıyor lan. Vallahi tuvaletim geldi. Tuvaletim geldi lan. İşim geldi. Oğlum hemen çıkmam lazım. Hemen şu duvarı yıkamıyorsun. Yok lan, burayı içemiyorum. Şu. Amına koyayım lan, burası işemesiz lan. Allah kahretsin. Oğlum ortasında amına koyayım. Ah. Oğlum bu hayvan herif nereye gitmişti lan? Nedir o haberlere çıktı lan oğlum. 7 yıl adam burada kalmış. Bir tane patlamaktan 6 yıl falan var. Sanırım bu yerde yıl. Buna bak. Hangi yerde? Sokaklara giderim. Onu öldüreceğim. Polis Ahmet'i. Bu nerede oğlum? Bu ne lan? Bana bak oğlum.
Ne çok mu geçiyorsunuz lan? Bu şehir nerede? Oğlum ben biri bir şey desem bak tırsmaya başladım. Amına koyayım lan şehrin bütün polis onda mı? Diye döndüm. O geliyor lan osurun. Amına koyayım. Dur lan şuraya osurayım da millete ayıp aslında boş lan bu şey. Burayı kendimi yapabilirim. Ya osurayım amına koyayım şuraya ya sanki hocam. Sallıyorum. Oo, benden ne öküz adammışım lan. Osuruk bastı lan içeri. Aman neyse boş ver de. Şimdi polisler görür mörür. İkinci sefer. 14 yıl hapse kalmak istemiyorum. Bura nere lan? Bura benim evim olsun ya. Ben boş ver. Daha büyük bir ev seçmem lazım herhalde. Oğlum ben neye gidiyorum lan? Konu çok mantıksız yerlere gitti. Benim Michael'ı Michael diyorum lan. George'u görmem lazım. Diyeceğim aslında George benim lan zaten. Değil mi? Yoksa ben George mu değilim? Ben kimim lan? Aa, George seslendi.
Evet George.
Ulan George bu sefer aya mı çıktın lan?
Evet.
Mal.
Sen silah gerizekalı, seni çarpmazsam Allah belamı versin.
Hadi çarp lan. Allah belanı. Tamam ulan oğlum tamam ya. Tam zenginsin anladık amına koyayım.
Anladın mı? Tamam hadi siktir git şimdi.
Ya sen siktir gitme oğlum, ben öyle giderim. Dır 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 dır. Amına koyayım benim montajın amına koyayım. Montaja gel. Montaj montaj değil. Kim yapıyor lan bu sinemayı? Sinema sinema değil. Oğlum amına koyayım. Short film yapacağız dediniz. Benim bir saatimi aldınız lan. Bakın ben bundan 100 lira çıkarmazsam. Lan ben şunu arayayım lan. Alo ben o sırt adamdan konuşuyorum. Ya gerizekalı ne yapıyorsun ya sen? Ne yapayım oğlum, sen televizyondan kaçmışsın. He ne oldu lan? Ben Michael oğlum, hatırlamadım lan bunu. Evet. Ben sana diyorum şimdi. Sen nasıl kaçtığını ben çok iyi biliyorum. Nasıl kaçmışım lan? Ben güvendim. Ne olmuş olmuş şu? Şizofren bir bok mu olmuş? Yok olmadı. Seni öldüreceğim diyorum. Öldüreceğim. Sen ne bok öldüreceğim? Bilmiyorum. Bak bir de Benim neyim var biliyor musun? Neyim var lan mal? Minigun. Ne alaka lan? Var benim her şeyim. Tamam oğlum. Ben bıçak istiyorum. Ha, George bunu yapabilir miyim? George neredesin? Buradayım. Buradayım mı dedi lan o?
Buradayım ya ben. Konuşmam lazım. Lan
Görüyor görüyor.
Polis.
Ya bir sus oğlum sen amına koyayım senin.
Tamam ben tamam içeri. Sadece.
Oh. Oh. Öldüm. Götüm ağrıdı. Oh götüm. Ölüyorum. Öldüm. Galiba belki şok attılar. Ne attılar lan bunlar? Allah belanı versin. Şok atmışlar ulan, şok atmışlar ya. Neyse. Bir dahakine o Michael. Ay, Michael diyorum lan. Michael benim oğlum. Memo'yu öldüreceğim. Memo başına bela olacağım.